Ruzinin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizinle şerbetli hem de şanteli çok güzel irmik kek yapacağım arkadaşlar. Ee, bu pasta tadında olacak. Hem şerbeti hem şantesi hem güzel kıvamında keki. Ee, gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. Çok güzel. Kaçırmanızı tavsiye etmiyorum. Ee, denerseniz memnun kalacağınızdan emin olabilirsiniz. Ee, ben bunu deniyorum arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Hem pasta tadı alıyorum, hem kek, hem ıslaklık. İnanın çok güzel oluyor. Çok tatlı oluyor. Ee, ben bugün şerbetinden başladım arkadaşlar. Hamurdan başlamadım. İlk önce şerbetimiz çünkü ılık olması gerekiyor. Şerbetimize iki buçuk bardak suya iki bardak şeker koydum. Şimdi bir de limon kestim attım içine. Ben baştan limonumu koyuyorum. Damlatmıyorum kaynadıktan sonra. Baştan koyuyorum. O limon da onun içinde kaynaması, o aromasını vermesini çok hoşuma gidiyor. Ee, bazı arkadaşlarım da belki öyle yapıyordur. Ee, ki ilk önce şerbetimizi hazırlayalım. Sonra diğer malzemelerimize geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi hemen şerbetimizden sonra e, hemen yumurtalarımızı, kekimizin malzemesini hazırlayalım. üç tane yumurtayı kırıyoruz. Yani borcanıza göre yumurtayı da ayarlayın. Eğer borcanız biraz büyükse, benim borcanım sekiz dokuz dilim çıkarıyor. Gördüğünüz gibi bir bardaktan iki parmak aşağıya şekerimi koyuyorum. Şeker buraya az koyuyorum çünkü şerbette yapıyorum ya. O yüzden. Bir de bir bardaktan iki parmak aşağı sıvı yağımızı koyuyorum. Bir de arkadaşlar yoğurtumuzu koyuyorum. Süt de koyabilirsiniz evde neyiniz varsa. Ben yoğurt kullanacağım. Hemen bunu da koyduk. Bir tane kabartma tozu, bir tane de vanilin koyuyorum. Bunların hepsini bir karıştıracağım arkadaşlar. O yüzden hepsini bir koydum. Hemen güzelce. Zaten bunun e, bir püf noktası yok. Yumurtayla şekeri falan keklerde çırpıyoruz ya hani köpürene kadar. Bunun için fark etmiyor. Çünkü şerbetli ya. O yüzden fark etmiyor. Her halükarda kabarık oluyor. Üstüne de şanti yapacağız. Gelin, pa- e, gelin pastası gibi olacak arkadaşlar. Tadı öyle olacak. Pasta tadında olacak. Şimdi gördüğünüz gibi karıştırdık. Şimdi hemen buradan bir bardak irmik dolduruyorum hemen.
İrmiğimi bardakla ayarlayacağım. Bir bardak irmik, bir bardak un gitmesi lazım. Ona göre aşırı kıvamı e, ince olursa, katı olmazsa yine de yarım bardak yarım bardak ikisinden de, undan da irmikten de koyacağım. İrmik biliyorsunuz şişiyor. O yüzden biraz kıvamı boş tutmamız lazım. Kekimiz çok sertleşmesin diye. Zaten sertleşmez çünkü şerbet kullanacağız. Bir bardak da un koyuyorum. Hemen. Galiba kıvamımız güzel olacak. Hiç gerek kalmayacak yarım bardağa da. Hemen karıştıralım. Her tarafını alalım. Tamam. Kıvamımız bu. Akışkan bir kıvam. Çok sertleştirmeyelim. Dediğim gibi irmikler de çünkü e, sıcak görünce şişecek, şerbet görünce şişecek. Hemen borcamımızı alıyorum. yüz seksen derecede fırınımıza açıyoruz, ısıtıyoruz arkadaşlar. Ilık bir şekilde koyuyoruz çünkü pofidik olsun diye. Soğuk şekilde koymuyoruz fırınımıza. Sonra yüz elli dereceye indiriyoruz. Borcamda pişirdiğimiz için böyle hezin hezin pişmesi lazım. Bu arada borcamınızı iyice dört bir kenarını, ortasını güzelce yağlayın. Tamam, kıvamımız bu. Hemen borcamımıza geçiriyoruz, fırınımıza koyuyoruz. Evet arkadaşlar, güzelce kekimiz pişti. Şerbetimiz de hazır oldu zaten arkadaşlar. Şimdi hemen şerbetimizi üstüne döküyoruz. Şerbetimizi çektikten sonra, bu arada ben şanti yapmadım arkadaşlar. Üstüne krem pasta yaptım. Ee, pasta kremi daha doğrusu yaptım. Pasta kreminden e, dökeceğim üstüne. Sonra düşündüm ki krem şantiyle yapmayayım. Pasta kreminden daha güzel olur. Krem şantiyle de güzel oluyor ama beyaz, her zaman beyaz yapıyorum ya. Bu sefer de dedim biraz kakaolu gibi krem pastası kullanayım. Çünkü üstüne de güzel bir süsler falan kullanmayı düşünüyorum da sizin için. O yüzden öyle düşündüm. Tabii ki şantiyle de güzel oluyor. Hemen bunu çektikten sonra hemen e, güzelce pasta kremamızı da koyacağız. Süsleme işlemimize geçeceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın şerbetini aldı. Tamamen şerbetten eser kalmadı. Şimdi hemen güzelce kremamızı üstüne koyuyoruz.
İlk önce koyalım, sonra diğer işlemi yaparız. Pofidik pofidik, ben biraz mikserle çok çırptım bunu. Pofidik olsun diye. Çok güzel oluyor. Bol bol oluyor. Üstü bol kremalı. İnanın çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Bu arada destek olup gelen bütün arkadaşlarıma buradan teşekkür ediyorum. Abone oluyorsunuz, geliyorsunuz, izliyorsunuz. Tamam. Evet arkadaşlar. Süsleme işlemlerimize başladım ben. Bir tane video çektim aslında. Sen deme çekmemiş telefon. Aslında oradan sonrası çekilmemiş. Baştan başlamıştım da. O yüzden tekrardan şimdi pastanın üstünde bozmak istemedim. Şu aralar telefonlara ne oluyor bilmiyorum. Bazı arkadaşlarımın videosuna bakıyorum. Onlarda da oluyor böyle bir şeyler. Çekmemiş diye. Böyle. Bunlar da biraz sıcak görüyor ya, hemen erimeye başlıyor. Evet arkadaşlar, e, süsleme işimiz de bitti. Bu arada süsleme işimi sonuna kadar size göstermeyi düşündüm ama benim küçük e, biraz bu aralar e, rahatsız. Yani huysuz diyelim. Dişimi çıkar diyor. Neyse öyle bir <laughs> huy, huysuz durumda. Durmadığı için hemen ben bu videoyu kesmek zorunda kaldım. E, süsleme işlemini gösteremedim size. Kusura bakmayın arkadaşlar. E, bugün ben size böyle gelin pastası ama e, ben şantiyle yapmadım. Krem pastasıyla yaptım. Pasta kremasıyla yaptım. Ee, İnşallah memnun kalmışsınızdır. Güzel irmikli, kekli pasta tadında yaptım. Ee, böyle yapıp çocuklarınızın doğum gününde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Özel günlerinizde de yapabilirsiniz. Böyle süslemeyip farklı süsleyebilirsiniz. Eşinizin doğum gününde de evde. Malum fiyatlar çok pahalı. Eşinize de sürpriz yapabilirsiniz böyle. Onun sevdiği şekilde beyaz veya kakaolu veya çikolata sosuyla yapıp da üstüne koyabilirsiniz. Krem yapmanız şart değil. Ee, Ruzinin mutfağından bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Abone olmayı unutmayın.